Oh ne vuruyorsun lan? Sabah sabah baksana böyle bir korun buradan var ya, kırmızı ışığa kadar geç gidersin ha. Ah vurdu, gördün mü, kafa attı bilerek. Abi çıkma işte ya, çıkma ya. Niye çıkıyorsun ki ya? Bak görüyor musun? De
Bağırma millete ya, kulaklarını çınlatacağım.
He.
otuz iki çizgili adam ya.
otuz iki diş. Hoşuna gitti demek. Irmağı bir dövecekler. Vur, vur artık. Tamam, bu kadar. Irmak olmasa çalışmayacak da.
Ne boş adamsın ya.
Yani ne diyorsun? İn aşağı. Götürmeyeceğim seni. İn. Her yerde polis var ya. Oha, bina yıkılıyor. Bir gün başımız belaya girecek.
Sen paranoya yapıyorsun şu an.
Merhabalar arkadaşlar. Ay lastiğim kaydı. Teker yapamadım. Aa, dejavu olduk. <laughs> Evet, bugün yine kardeşimle beraber bir vlog çekmeye gidiyorum. Geçenki gibi aynı yerde başladım videoya, aynı şekilde başlayayım dedim. Bugün hafta sonu kardeşimin yanına gidiyorum şimdi. Arkadaşımla beraber kahvaltı yapmaya gitmiş kafe tarzı bir yere. Şimdi onun yanına gideceğim. Ama şöyle bir şey var. Dedi ki abi biz kahvaltı yapmaya gideceğiz, babaannem bizi bekliyor, hızlı gel dedi. Biraz hızlı gitmem gerekiyor o yüzden. Hava soğuk ama yapacak bir şey yok. Yine her zamanki gibi geç kaldım. Kardeşim laf edecek. Şimdi oraya doğru ışınlanalım. Evet, geldim dediği yere. Burada bir yerde gösteriyor ama şurada bir fırın kafe var. Şu an var ya, parmaklarım öyle bir donuk ki frene böyle asılsam çıt diye kırılacakmış gibi. Yani Samet'in eldivenine laf yapıyorduk ama bu eldiven de soğuk geçiriyormuş herhalde. Gördüm bak kardeşimi, tam burada bak. Şurada arkadaşlarınla oturuyor. Güneşin şeyinde sıcacık yerde oturuyor. Bak bak gördün mü, kafasını sallıyor. Bir de gülümsüyor oradan. Bak dil çıkarıyor falan. Abisi yol yapsın bilmem kaç kilometre. Elleri donsun böyle, suratı donsun, ne bileyim ayakları donsun. Bu sıcacık yerde arkadaşlarına muhabbet etsin. Şimdi ben buna eldiven getirmedim bilerek. Parmaklarım donmuştu ya, onun acısını çıkarayım diye düşünmüştüm. Ne? Sen iyi alıştın ha. Görüyorsun değil mi? Kaskımı ver. Verir misin yok. Abi nasılsın yok. Oh ne vuruyorsun lan? Sabah sabah baksana böyle bir korun buradan var ya, kırmızı ışığa kadar geç gidersin ha. Nereye gidiyoruz şimdi?
Babaanneme?
He, benim babaanneme gidelim.
Hayır, benim bak.
Hayır, benim babaanneme. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi yorumlara baktım mı bilmiyorum ama bir önceki videomuzda diyorlar ki tamam eyvallah altyazı yapıyorsun falan ama kardeşinin sesini duymuyoruz diyorlar. Niye duymuyorlar senin sesini?
Benim sesim ince olduğu için duymamaları normal değil mi?
Asıl ince olsa duymaları lazım değil mi?
Bilmiyorum.
Biraz bağırsan hani şey yapsalar seni dilsiz ilan edecekler. Minik çapın artık dilsiz çapın mı olsun?
Burada bir bize bizi havlayacak.
Havlamaz o. Var mısın iddiaya?
Hav.
Havlamayacak.
Hav.
Ney ne?
elli lira.
elli lira mı?
Hayır hayır, yok yok, vazgeç.
Havlayacak mı? Bak bakayım.
Hav.
Heh.
<laughs> Neyse şimdi.
Ama ne güzel. Biraz daha yavaş gidersen zaten.
Ee, kırmızı ışık yanıyor. Niye benzini boşa? Benzin kaç para biliyor musun sen? Ne ben oraya gideceğim, gaz açacağım, oraya yakacağım benzin boş boşuna niye yakayım ki ben? Gidiyor sonuçta yani yavaş yavaş da olsa. O yeşil yansa tamam dediğin doğru, bir hızlı gideyim falan. Bazen konuşuyorsun ya.
E.
Ben bile duymuyorum. Bırak kamerayı, ben bile duymuyorum.
Normal.
Ne normal. Irmak bir şey diyeceğim. Hı mı? Sıkı tutun. <laughs> Vizörü indirişini gördün mü? Ne kadar hızlı gittik gördün mü Irmak? Vallahi var ya biz, bizde de şans olsa zaten kırmızı ışık yeşil ışık olurdu. Yetişeceğim buna, yetişeceğim yetişeceğim. Ama buradan ara sokaktan geçeceğim ben. Çünkü şey ne denir ona? Buradan çok uzuyor yol. Neyse babaanneye ışınlanalım şimdi. Soğuktan yine büyük ihtimalle konuşamayacağım. Bugün yine kardeşimle bütün günümü yiyeceğim herhalde. Kardeşimle beraber vlog çekmemizi seviyorsunuz herhalde. Hem takılıyoruz, hem video çekiyoruz, hem geziyoruz, hem eğleniyoruz. Ah vurdu gördün mü? Kafa attı bilerek ani fren sıktım. Kafa vursun diye bak bir daha yapacağım aynısını, aynısını yapacağım bak. Anam düşüyorduk ya. Dayı kırmızıda geçtin alo. <laughs> Hiç de oralı değil ha. Irmak.
Ne?
Sıkı tutun. Sıkı tutun gidiyoruz. Abi çıkma işte ya, çıkma ya. Niye çıkıyorsun ki ya? Bak görüyor musun? Yine hızlı gidemedik ya. Kardeşime bir kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma konuşamıyorum ya. Kardeşime bir kışkırtma çekemedik ya. Hava soğuk. Çenem artık o şey olmuyor. Abi burada da
Bağırma millete, bağırma.
Be
Bağırma millete ya, kulaklarını çınlatacaksın.
kulakla ne alakası var? O, o kadar çok mu bağırıyorum ben?
Bayağı bağır.
Peki sen bana niye bağırıyorsun? Benim şimdi kalbim kırılmadı mı?
Sus.
Tamam. Bu bana hep böyle yapıyor. <laughs> Eyvallah aynen. <laughs> Ne?
Ne dedi o?
Kamera çok güzel yerde dedi, sırıttı abi. Ben de eyvallah dedim. <laughs>
otuz iki diş güldü adam ya.
otuz iki diş. Hoşuna gitti demek. Biraz önce kırmızı ışıkta geçti ya. Büyük ihtimalle haydi dedik, cezayı da herhalde. Bazıları polis sanıyor kamera olduğu için. Böyle hani sivil polisler geziyor ya ceza yazmak için. Onlardan sanıyor. Belki bu da onlardan biridir. Amma salladım ha. Hiç sanmıyorlardır herhalde. Öyle insanlar vardı diye tahmin ediyorum. Irmak tutun. Ama yine gazlayamadık. Çünkü buradan dönmem gerekiyor. Ha, kapı açık. Bugün kardeşime kışkırtma çekemeyeceğim büyük ihtimalle. Anam çukurlar mukurlar var. Ben burada basmam. Ara sokaklardan giderken dikkat etmek lazım böyle şeylerde.
Abi o benim yeri doldurmuşlar lan.
<laughs>
Kavga mı ediyorlar? Ayrılın. Ayrılın gençler, polis çağırırım ha. Benim mahallem oğlum burası. Hayırdır lan siz? Benim mahallemde racon mu kesiyorsunuz lan siz? <laughs> Neyse biz geldik. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Hazır mısın? Hadi gidelim. Yine kameranın şarjı bitti. Irmak büyük ihtimalle soğuk havalardan dolayı oluyor ha bu. Çünkü Uludağ'a gittik ya biz. Uludağ'a gittiğimizde aşağıda hiçbir sıkıntı yok, yüzde yüz. Yukarı çıktığımızda zirveye yüzde elliye düşüyordu saniyesinde. Hiçbir şey olmadan daha. Büyük ihtimalle soğuklarla alakalı batarya erken bitiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi babamız bize iş kitledi. Irmak'ın dövmesine gideceğiz bugün. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum bu videoda ama bir önceki videoda söyledim bunu. Irmak'ın dövmesinin randevusu var. Irmak'ı bir dövecekler. Aha altı sürttü. Saat kaça randevu aldın Irmak?
Öğlen saatleri dedim ve boş ver.
Öğlen saatleri yani bir gibi falan, saat bir gerçi ama neyse iki gibi büyük ihtimalle orada olacağız. Şimdi bize dediğim gibi babam iş kitledi. Bir dükkana gitmem gerekiyor. Buradan Bornova'ya akacağım. Biraz hızlı gidelim değil mi? Yeşildere'ye çıkacağız sonuçta.
Burada ışık yok mu?
Var. Görünmez bir tane ışık var. Şu direk var ya, bunun üstünde sadece araç sürücüleri görebiliyor.
Git şuradan.
Görürsün. Biraz sonra söyleyeceğim sana. Bak yeşil yazıyor, gördün mü? O buraya doğru döndüğünde yeşil yanacak, basacağız.
A few moments later.
Tutun. Gidiyoruz. Bu sefer basabileceğim işte be. Basarken bazen benzin fiyatlarını düşünüyorum. Mesela evden çıktığımda yanlış hatırlamıyorsam fulldü bu. Şimdi anasını satayım iki düş düştü. Bu nasıl yakıyor ya? Benzin mi dökülüyor yere anlamadım ki. Kaçak mı var ya? Çözebilmiş değilim. Deli olacağım ya. Her çıktığımda yarı depo gidiyor ya bir şey yapmadan daha. Bir de hızlı da gitmiyor ama, anladın mı? Hızlı gitsem, sürekli tapa gaz gitsem anlarım. Hep bu, bu tarz gidiyorum yani. Şu Eko var ya, Eko yazdığında fazla yakmıyor anlamına geliyor. Ona rağmen hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kardeşim biraz soğukta üşütmemiz yok mu be? Ver gazı, hadi bakayım. Tamam, fazla da fazla gaza basmaya gerek yok. Trafik kilitlendi çünkü. Ve şimdi dükkana geldik. Dükkanı kapatıyoruz. İşleri ayarladık. Bugün hafta sonu olduğu için erken kapatıyoruz. Şimdi araba ittireceğiz. Çalışmıyormuş soğuktan. Biraz vurduralım. Hadi Irmak, şu kaslı vücudunu göster. Uf. Tek başına ittirirsin sen arabayı. At boşa, at boşa. Bekle, araba geliyor. Aa, araba satılıkmış. <laughs> Hadi ittiriyoruz. Ne bu soğuklar ne böyle ya. Araba bile çalışmıyor, görüyor musun? Vur! Vur artık.
Tamam, bu kadar. Görüşürüz. Irmak olmasa çalışmayacak da. Irmak'ın kaslı kolları sayesinde arabayı vurdurduk. Ah, o da olmasa var ya hayatta yapamazdık. beş altı kere denerdik. Neyse, şimdi nereye gideceğimizi biliyor musun?
Alsancak.
Alsancak mı? Alsancak ne kadar tehlikeli biliyor musun benim için?
Neden?
Polis.
Yapacak bir şey yok. Kızı sürükleme gitmemiz lazım.
Biraz tehlikeli olacak ama yapacak bir şey yok. Tam neresinde?
Şu Zara'nın yakınlarında.
Orada bir tane meydan var motorları koyulan. Oraya yerleştiririz motoru. Ondan sonra rahatımıza bakarız. Neyse bakalım gittiğimizde göreceğiz. Yakın zaten, fazla uzak değil. Şurada hemen beş on dakikaya orada oluruz. Bu saatlerde polis olmaz diye tahmin ediyorum. Öğlen saatleri zaten. Genelde akşam üstünden sonra olmaya başlıyor. Daha çok o Alsancak taraflarında böyle içip araba kullananlar oluyor ya. Genelde onları engellemek için, ceza yazmak için falan duruyorlar polisler. Hava kapandı ya şimdi. Günlük güneşlik de ne güzel. Şu bulut var ya, şu bulut. Şu büyük olan bulut güneşimizi aldı. Ama Alsancak taraflarında büyük ihtimalle güneş var şu an.
Evet.
Şuradaki binadan güneş ışığı gözüküyor. Büyük ihtimalle Alsancak tarafları da güneşlidir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani
Ne boş adamsın ya.
ne diyorsun?
Boş yapma.
Tamam. Niye beni bozuyorsun ki?
<laughs> Küstün mü sen?
Komik mi? Küstüm, konuşma benimle. İn aşağı. Götürmeyeceğim seni. İn. Git kendin otobüste nasıl gidiyorsan.
Dur. Hayır.
Bir ışıktan diğer ışığa atladık şu an. Şimdi kardeşim dövme yaptıracak ya. Ben de benim dövmenin böyle ufak tefek renkleri soldu. Üstünden geçirmem lazım. O yüzden ben de fiyat soracağım. Bakalım kaç para diyecekler benimkine de. Sadece üstünden geçecek. Karalacak yani bildiğin. Pahalıysa yaptırmam, soluk soluk gezerim, hiç sıkıntı değil. Elbet biri denk gelir, üstünden ucuza hallederiz. Bıktım bıktım. Vallahi bak benzini çoğunlukla kırmızı ışıklarda bitiriyorum artık ya. Sıkıldım bu işten gerçekten. Irmak, her yerde polis var ya. Bu kadar da olmaz ki. Girer girmez polislerle karşılaşıyoruz Irmak.
Ne yapayım ben?
Oha bak orada da var, burada da var, şurada da var kesin.
Tam normalde yok.
Ya nasıl yok? Bak orada da var, gördün mü? Bütün polisler bizim peşimizde. Polisler niye peşimizde? Bak ano anons geçti, bak kulağına şey yapıyor, gördün mü? Anons var kulağına, kulaklıkla bak telefonla konuşuyor, gördün mü? Neyse bir sıkıntı yok ya, bir sıkıntı yok. Bizi, bizi geçmiyordur anons. Anons geçseydi şimdi önümüzü kilitlerlerdi diye düşünüyorum. Irmak getiriyorsun beni riskli yerlere, böyle uğraştırıyorsun beni ya.
Ben ne yapayım?
Ben hayatımda kaç kere Alsancak'a geldim saysan yaşın kadar değildir. Ha bak trafik tıkandı. Büyük ihtimalle polis var. Ha değilmiş, tamam. Devam et. Ne taraftan? Bu taraftan değil mi?
Gündoğdu'ya çık.
Ne?
Gündoğdu meydanına çıkacağız.
Tamam, buradan Gündoğdu Meydanı'na çıkıyor. Oha bina yıkılıyor. Oha lan bina yıkılıyor. Yan yatmış.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Alsancak'tan korkmaya başladım. Daha önce çok geliyordum. Bir şey yoktu yani. Dert, dert tasa yoktu. Şimdi çok fazla polis gördüm ya. Böyle bir üç buçuk atmaya başladım. Gerçi poliste bir sıkıntı yok ya. Ben psikolojikmen böyle tedirgin oluyorum nedense. Ufak tefek cezalar yüzünden böyle başım ağrımasın istiyorum, anladın mı? Yoksa yani yavaş giden, ne bileyim işte teker yapmayan, e, sakin kullanan, makas atmayan birisiyim biliyorsunuz. Bak şimdi yayaya da yol vermedik. Polis var ya, polis dik dik baktı şu an. Orada da polis vardı, gördünüz mü bilmiyorum ama. Yani bir gün başımız belaya girecek. Arkayı kontrol etsene Irmak.
Ne var arkada?
Polis var mı diye bakacaksın.
Ha, ben bakıyorum etrafa.
Etrafa değil arkaya baksan yeter, ben etrafa bakıyorum zaten. Oh. Niye vuruyorsun ki? Polisler neden peşimizde? Ha Irmak?
Ya sus, sen paranoya yapıyorsun şu an. Kötü düşünme.
Biliyorum oğlum, bir şey bir şey olduğundan değil ki.
Ee,
Ben ne bileyim gereksiz yere strese giriyorum.
girme.
<laughs> Az siktir. Sol taraf, sol taraf. Yeşil yan artık.
Ne?
Sol taraf, sol. Bak kamyonun arkasında aynadan görüyorum. Kamyonun arkasında. İki tane, iki tane. <laughs>
Ya manyak mısın sen?
Ne?
Yok musun sen?
Yok mu? Manyak. Bak bakayım var mı yok mu?
Yok.
<laughs> Aynadan yansıyan neydi?
Salak biziz o.
Hayır lan, fosforlu iki tane polis var da kamyonun arkasında gözüken. Bak orada da var köşede. Oğlum bugün ne var böyle? He?
Trafik yok.
Allah Allah. Trafik polisi mi? Trafik polisi mi var ya? Yemin et. Vallahi bilmiyordum Irmak ya. Sen de olmasan var ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Al.
Doğru mu gidiyorum ben? Evet doğru gidiyorum. Sen niye durdun dayı? Dur dur.
Fark edecek bir yer bulsan yeter.
Eyvallah buram. Park edecek bir yer. Şurada bir tane motorcu park alanı gibi bir yer var. Oraya park edeceğim. Onun haricinde bir şey yok. Ama orada da trafik polisi var. Ha tamam, oradaki zabıtaymış. Arkadan dat dat diye gelen birisi mi var acaba? Şuradan böyle salaktan girsem. Çocuk var, yavaş girelim. Şöyle girsem. Ee, şurada bir tane motor var. Bunun yanına park etsem. Şu şekilde. Ne olur? Bence bir şey olmaz. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Motor başında görmesin bizi. Evet. Polisler neden peşimizde? Bebeler, bebeler.
Sen ne oluyor?
Hı hı. Alalım sana bundan bir tane.
Belli ki.
yüz ellilik. Senin ehliyetin yetmez. Evet, şimdi dövmesini yaptırsın. Yaptırdıktan sonra görüşürüz. Evet, güneş açmış ve kardeşim dövmeyi yaptırdı şimdi. Şimdi çıktı, bir, bir saat sürdü. Sıra vardı, iki kişi vardı, onları bekledik. O geçen gün dediği böyle dal var ya, yapraklı olan, onu yaptırdı. Aynısından. Dövmeler çok pahalı ya. Ne kadar olduğunu söylemeyeceğim. Yazın yorumlara, <laughs> tahmin edin kaç paradır bu. <laughs> Doğru tahmin edene kalp atacağım. <laughs> Neyse, dövmeyi yaptırdı, biraz acıyormuş. Krem falan alacağız şimdi eczanede. Tam böyle çıkacağım yerde polis var. Hatta bak karşıdan karşıya geçiyor. Şu an arabasının yanına gidiyor.
Selfie çeken bir tane kız var. Öyle de selfie çekmezsin be. Neyse. Şimdi arabasına biliyor. Ben o sırada motoru çalıştırıp ısındırayım. Buradan zaten Irmak'ı eve bırakacağım. Kendim tekrardan eve gideceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Trafik polisi gittiğine göre rahatlıkla buradan çıkabiliriz. Ya niye geriliyorsam arkadaş, bir şey yok ki ya. Bir şey yok ki ya. Bak trafik polisi gidiyor ya. Bir şey yok. Bak el sallayalım. Hatta bay bay. Biraz motor ısınsın Irmak, bekleyelim. Hadi Irmak ısındı, gidelim. Videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın. Bay bay.